Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Balıkesir Manyas Duraköy'deyiz. Duraköy'de 11.100 metrekare bir tarlamızın çekimine geldik. Tarlamız resmi yolu mevcut. Aracınızla gelebilirsiniz. Alt uç köşesinde bir de su kaynağı mevcutmuş. Oraya da bakacağız. Şöyle bir tarlamızı gezelim. Hem tanıtımını yapalım hem bilgileri aktaralım efendim sizlere. Tarlamız görmüş olduğunuz gibi %15, %20'ye kadar bir meyle sahiptir. Tarlamızın resmi yolu hemen köy yolundan 50 metre içeriden başlayıp 110 metre resmi yola cephesi mevcuttur yerimizin. Yerimiz burası. Şöyle yerimizin içerisindeyiz şu an. Aracımızı bıraktığımız yerden başlamakta. Ve bu şekilde aşağı doğru gitmektedir efendim. Bölgemizde şöyle bir çiftlik var. Çiftliği de göstermek istiyorum. Hemen çiftliğin arkasında köy mevcut. Köye yaklaşık 800 metre mesafede. Köy yolundan da 50 metre içeride resmi yoldan 110 metrede cephemiz var efendim. Şöyle yerimizin diğer uç kısmına doğru gidelim. Yol boyundan devam ediyor sınırımız. Yerimiz 11.100 metrekare. 11 dönüm bir arazi. Balıkesir Manyas Dura köyüne bağlı. Evet efendim, yerimizin üç sınırı burası. Buradan da giriş yapılabilir. İleriden baştan da giriş yapılabilir. Sınırımız buradan aşağı doğru gitmektedir. Aşağıdan uç köşeye doğru gitmektedir. Şöyle yerimizi bu şekilde bir görelim. Dediğim gibi toprağı çok güzel. Sürülebilir, ekilebilir. Taş yok. Güzel bir toprağa sahip. Meyil oranı var. %15, %20 bir meyle sahiptir. <coughs> Çiftlik tarzı bir şeyler yapılabilir burada. Hayvancılık da yapılabilir. Şu ağaçlık kısımda su kaynaklarının olduğunu söyledi bize mal sahibi.
Alt taraftaki zaten ince bir dere mevcut. Oradan da dereye giden bir suyu mevcuttur diye söylendi. Oraya da geçeceğiz, bakacağız. Evet, ağaçlık olmuş zaten belli. Böğürtlenlik olmuş. İçerisine giremeyeceğiz. Ne yazık ki. Yerimizi şöyle alt kısımdan da bir görelim. Karşı tarafımız hemen orman. Yan parselimiz mevcut. Başka bir parsel var. Karşıda gene parseller var. Tarlalar var burada. Şu an orta kısımlarındayım. Bakın meyil oranını göreyim. Meyil oranı bu şekilde. 11 dönüm bir arazi. Evet, arazimizin alt ucuna doğru inerken sulak olan bölge dediği bölge otluk olmuş, şey olmuş, böğürtlenlik olmuş, çalı dikenli bir olay. Oraya giremeyeceğiz. Yerimiz bu şekilde efendim. Şöyle yukarıya doğru gitmekte. Dediğim gibi yerin içerisindeyiz şu an. Ama toprağı düzgün, taş yok. Sürülebilir, ekilebilir. Efendim burası Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda açıklamalar kısmında detayı yazmaktadır. Başlık kısmında da fiyatı yazmakta efendim. Haricen telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. 0506 948 62 45. WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Evet efendim, yerimize yukarıya doğru çıkıyoruz. Yerimizi bir de bu açıdan görelim. Evet, 11 dönüm bir arazi. Arazimizin konumu güzel, köye yakın. Meyil oranı var %15, %20. Resmi yola 110 metre cephesi var resmi yolda. Hemen aracımızın olduğu yerden başlayıp yol boyu ilerlemekte. Köye yakın, köyle arazimizin arasında bir çiftlik mevcut. Büyük çaplı bir çiftlik. Evet, yola çıktık. Hemen şöyle <clears throat> görmüş olduğunuz gibi çiftlik. Hemen arka tarafı da köy. Burası da hemen köye giden asfalt yol. Arazimize gelen yol da burası efendim.
Biz alt yoldan geldik. Aracı buraya bıraktık. Bu yol daha düzgünmüş. Buranın da iki yolu var diyebiliriz. Suyu aşağıdan kuyu veya sondaj ile temin edebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, hayvancılık için ideal bir yer olur. Farklı projeler için değerlendirilebilir. Yer 11 dönüm 11.100 metrekare. Aynı zamanda bağ evi yapımına da uygundur. Yer Manyas'a bağlı. Manyas'a 16-17 kilometre mesafede. Duraköy. Aynı zamanda Gönen'e de yakın 20 kilometre mesafede. Gönen ve Manyas arasında olan Dura Köyü'ne bağlı 11.100 metrekare bir arazi. Kelepir fiyatadır şu an. Fiyatı başlık kısmında yazmakta. Açıklamalar kısmında da detaylar yazmakta. Aynı zamanda açıklamalar, detayların hemen altında diğer ilanlarımızın linki mevcuttur. Diğer ilanlarımıza bakabilirsiniz. Arsa, tarla, bağ, bahçe, arazi, köy evi gibi, çiftlik gibi yerlerimiz var. Herkesin kafasındaki projeye uygun, cebindeki sermayesine uygun yerlerimiz var efendim. 0506 948 62 45 telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan bilgi alabilirsiniz. Evet, bu yerimiz bu şekilde Balıkesir, Manyas, Duraköy mahallesine bağlı 11 dönüm bir arazi, resmi yolu olan köye yakın bir yer efendim. Bu yerimiz yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.